Muslera! Muslera! Fernando Muslera!
Del mundo, eh, un entrenador que, que sabe lo que es estar dentro de un campo y eso me ayuda mucho para seguir creciendo.
E, tabii ki tatil biliyorsunuz çok gerekliydi. Gerçekten e, çünkü çok uzun bir sezon geçireceğiz. Bu zamana kadar çok yoğun bir sezon geçirdik. Yoğun maç temposuyla devam ettik ve ikinci yarıda da bizi çok yoğun bir maç temposu bekliyor. O yüzden tatil mutlaka gerekliydi ve onu da en güzel şekilde değerlendirdik. Artık şimdi çalışmalarımıza geri döndük. Taffarel'le çalıştığım için çok mutluyum çünkü ne yaptığını bilen, kalecisinden ne istediğini bilen ve kalecisini en iyi şekilde hazırlayan bir e, kaleci antrenörü.
Y tratar de conseguir el primer puesto y, y seguir saliendo campeón tercera por tercera vez consecutiva, que es nuestro objetivo.
Dünya Kupası tabii ki demin de söylediğim gibi sonuçta her ülke için çok önemlidir. Özellikle Uruguay gibi küçük bir ülke için, ülke için daha da önemli. Biz bu jenerasyonla beraber çok önemli işler başardık. Şimdi iki kere üst üste Dünya Kupası'na gitmeyi, e, gitmeyi de başardığımız için tabii hepimiz ayrı mutluyuz, ayrı gururluyuz. Herkesin şu anda bütün Uruguay milli takım futbolcularının amacı kendi takımlarında yüzde yüzünü vererek sizin de belirttiğiniz gibi favori gösteriliyoruz. Bu amaca e, yönelik tabii yüzde yüz kulübünüzde oynamanız gerekiyor ki ondan sonra Dünya Kupası'nda iyi bir şeyler yapın. Biz de şu anda odaklandığımız kesinlikle o. E diğer taraftan Galatasaray'a gelince, kendi takımımıza bakınca evet Fenerbahçe aramızda bir sekiz puan fark var. Ama şu anda çalışmalarımızı en iyi şekilde devam ettiriyoruz. Fiziksel yüklemelerimizi yapıyoruz, taktiksel anlamda çalışmalarımızı yapıyoruz. E, ve kesinlikle kapanmayacak bir fark değil. Biz buna gerçekten inanıyoruz. Takım olarak inanıyoruz, teknik heyet olarak inanıyoruz. Bu sekiz puan farkı kapatıp e, üçüncü sene şampiyonluğu kazanmak istiyoruz kesinlikle.
Seguir esa línea de crecimiento creo que es lo que, que me ha ayudado, pero es todo a base de, de entrenamiento y, y sacrificio.
Kesinlikle e, bunun için iki, bunun için söyleyebileceğim, eğer bu noktaya ulaşmak istiyorsanız söyleyebileceğim iki nokta var. Bir fedakarlık yapmanız lazım, bir çok çalışmanız lazım. Bu ikisi çok çok önemli ve ben de bunu küçüklükten beri, kaleciliğe ilk başladığım yıllardan beri yapıyorum. E, Lazio'ya geldiğim ilk sene çok da iyi geçmedi ama her şeyde her şeyde bir hayır vardır tabiri caizse. Çünkü e, iyi geçmemesi otomatikman bir daha fazla antrenmanlara ağırlık verdik. Kaleci antrenörü, Lazio'nun kaleci antrenörünün bana inanılmaz faydası oldu. Bana inanılmaz desteği oldu. Tabii bununla beraber bir futbolcu için ailesinin desteği çok çok önemlidir. Ailemden de inanılmaz bir destek gördüm. Hatta e, Lazio'ya geldiğim ilk sene beni tekrardan geri göndermek istiyorlardı. Öyle bir e, kanı oluşmuştu. İtalyan basında da böyle bir kanı oluşmuştu ama demin de söylediğim gibi hem ailemin desteği, hem kaleci antrenörü, Lazio'nun kaleci antrenörünün desteği, hem Daniel Fonseca'nın e, desteğiyle beraber e, bir çıkışım devam etti. Bu buraya gelince Galatasaray'da da Taffarel'le beraber böyle önemli bir isimle beraber de devam edince bu noktalara kadar geldim. Ama demin de belirttiğim gibi eğer bir yerlere gelmek istiyorsanız mutlaka fedakarlık yapmanız lazım ve çok çalışmanız gerekiyor.
Que yo trato de mirar, observar y, y aprender, porque son arqueros que juegan a, a primer nivel.
Hı hı.
Tabii ben e, üst düzeyde oynayan kalecileri seyretmek, onlardan hep bir şey öğret- öğrenmeyi seven bir kaleciyim. E, benim için bence şu anki dünyanın en iyi kalecisi Neuer'i söyleyebilirim. Ama diğer taraftan Victor Valdes var, Reina var. Bunlar da mutlaka çok saygı duyulması gereken üst düzey maçlar oynayan, üst düzey liglerde oynayan kaleciler. E, ama ilk ilk başa Neuer'i koyabilirim. Çünkü onun devamlılığı, e, önemli turnuvalarda oynaması, önemli başarılar kazanması bence ilk başta e, geçmesini hak ediyor.
Tratar de, de avanzar en, en un torneo tan importante como es el Champions League.
Hı hı. E, tabii ki sadece Galatasaray için değil, yani başka takımlarda da bu geçerli. Farklı bir arenaya çıktığınız zaman, Avrupa arenasına çıktığınız zaman, özellikle de çok önemli rakiplerle oynadığınız zaman, büyük isimlerle oynadığınız zaman bu size ekstra bir motivasyon oluyor. Kesinlikle bizim için de bu geçerli. Mutlaka e, bu tip rakiplere karşı oynadığınız zaman biraz daha fazla hazırlıyorsunuz kendinizi, ister istemez biraz daha fazla motive oluyorsunuz. E, Chelsea'de böyle bir takım. Chelsea'de çok çok önemli bir takım. E, Avrupa'da çok başarılı bir takım. Mutlaka onlara karşı da hedefimiz, bizim her zaman için hedefimiz tabii ki çıkan rakiplerimizi eleyip gidebileceğimiz yere kadar gidebilmek. Şu anda da rakibimiz Chelsea. Her ne kadar çok güçlü bir rakip de olsa bizim de potansiyelimiz var. Genç oyuncularımız var, iyi oyuncularımız var. Bunun haricinde e, Sneijder gibi, Drogba gibi çok çok önemli e, bu Avrupa'da e, söz sahibi olan, Avrupa e, tecrübesi olan oyuncularımız da var. Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan oyuncularımız da var. O yüzden e, biz de kendimize güveniyoruz tabii ki ve mutlaka o maçlarda da elimizden gelen en iyisini yapıp en iyi sonuçları almak istiyoruz ve sonuna kadar da mücadele etmek istiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
Eh, va todo de la mano, eh, creo que, pero lo más importante es el carácter de, de cada uno.
Hı hı. Tabii ki bu her futbolcunun karakterinden kaynaklanır. Her futbolcunun farklı başka bir karakteri var. Ee, benim karakterimde gerçekten işime inanılmaz önem veriyorum. Sonuçta eğer ben bir şekilde karnımı doyuruyorsam, benim ailem karnını doyuruyorsa, bir şekilde yaşamamıza devam ediyorsak bunu futboldan sağlıyoruz, futboldan geçiniyoruz. O yüzden işime karşı olan saygım, işime karşı olan ciddiyetim hep yüzde yüz. Bu da e, otomatikman böyle bir sonuç doğuruyor. Ama sahaya girdiğiniz zaman, artık sahaya girdiğiniz zaman tabiri caizse savaşa gidiyorsunuz, savaşa çıkıyorsunuz. Ve özellikle bir kaleci olarak size belki doksan dakika boyunca iki üç tane, maksimum dört tane top geliyor. Ve sizin her saniye, her dakika hazır olmanız lazım. Çünkü diğer pozisyonlar gibi devamlı oyun içinde olamayabiliyorsunuz. Devamlı şansınız olmayabiliyor. O anda o iki üç tane pozisyon belki maçın kaderini değiştiriyor. Hayati önem taşıyor. O yüzden doksan dakika boyunca hep konsantre olmanız gerekiyor. Ben de bu ayrımı böyle yapıyorum. Yani saha dışında ve antrenmanlarda futbolun eğlenceli yönünü, ama saha için artık girdiğiniz zaman, maça başladığınız zaman savaşa çıkıyor gibi o şekilde konsantre ediyorum kendimi.
Así que, que bueno, esperemos que, que todo siga y pueda, pueda estar aquí muchos años.
Hı hı. E, tabii ki çok mutluyum. yüz maç oynadım burada ve e, burada olmaktan, Galatasaray'da olmaktan, bu ülkede yaşamaktan çok e, mutlu olduğumu söyleyebilirim. Bir kere daha dile getireyim ve aynı düşüncem de devam ediyor. Umarım nice yüz maçlar oynarım burada.